Hoş geldiniz dostlar. Analiz videomuza geçmeden önce içeriklerim hoşunuza gidiyorsa, faydalanıyorsanız yorumlarınızla, beğenilerinizle ve abone olarak kanalı ve beni desteklemeyi unutmayın. İyi seyirler. Dostlar tekrardan hoş geldiniz. Hafta kapanışlarını yaptık. Piyasayı biraz değerlendirelim. Önümüzdeki hafta nelerle karşılaşabiliriz? Bunları analiz etmeye çalışalım. Bu haftaki videoda biraz daha farklı bir konsept olacak. Hem altını hem Bitcoin'i hem Euro USD'yi hem de gümüşü değerlendireceğiz. O yüzden hızlı hızlı geçeceğim ve detay vermem gereken yerlerde de gerekli detayları vereceğim zaten. Zaten altında da baktığımızda çok fazla bir değişiklik yok. Altın yine geçen haftaki fiyatlarına yakın bir bölgede kapanışını yaptı, hafta kapanışını. Trendlerimizde herhangi bir bozulma yok. Günlük trendimizi görüyoruz. Tekrar bu günlük trendlere kadar inmiş olsa da trend desteğine kadar tekrardan bir tepki aldı vesaire derken bu haftayı böyle geçirdik. Yani trendlerimizde herhangi bir bozulma olmadığı için yukarı yönde de herhangi bir kırılım görmediğimiz için uzun süredir söylediğimiz sıkışma senaryosu hala devam ediyor. Dolayısıyla altında aşağı yukarı hareketleri izliyoruz sıkça. Destek bölgelerimize bakacak olursak günlükte 3312 civarında tuzak kanal desteğimiz var. Onun altında hemen tuzak kanal denge bölgesi 3278 ve trend desteğimiz olan 3243 bölgesi önemli destek bölgeleri olacaktır. 4 saatlik tablomuza da bakalım. 4 saatlik tablomuzda düşende tekrardan bir bant atlamış durumdayız. En son şu bandın içerisindeydik. Şimdi bu bandın içerisine yerleşmiş durumdayız. Bu bantta bir retest hareketi falan görmemiz halinde 3336'ya kadar geri çekilmeler normal olacaktır. Buralarda artık alım denemesi yapılabilir. Burası hem yeşil trendimizin, trend kanalımızın desteği hem de şurada atladığımız bandın tekrardan bir onay hareketi gibi olabilir şu bölgeler. Yani 3338, 3336 civarındaki bölgelerden bölgelere kadar iniş ve ardından tekrar yukarı tepki mümkün olacaktır. Kısa hareketler için yani 10 dolar 10 dolar bantlar var burada altının hareketlerinde. Kısa destek direnç bölgelerini görmemiz adına böyle sık sık yerleştirdim fiyat etiketlerini. 3246 civarında destek bölgemiz var. 3336 var yine. Buradaki yanlış söyledim. 3346 olacak. 3336 alt destek bölgemiz 3325, 3315, 3304 şeklinde devam ediyor. Trendimizde dediğim gibi herhangi bir bozulma yok. Ne yukarı yönde ne de aşağı yönde çok pozitif bir durumdan bahsedemiyoruz. Fakat olası yukarı hareketlerde, hızlı yükselişlerde Şu bölgeye çok dikkat etmemiz gerekiyor. 3400 bölgesine. Bu bölge üstte bizim en çok zorlanabileceğimiz direnç bölgelerimizden bir tanesi. 3400 civarı. Bugün 3400, yarın 3410 olur. Yani şu bant bizim için çok kritik olacak. Dolayısıyla bu banda herhangi bir olay olur, bir şey olur, ani bir hareket gelir. O yüzden bu banda yaklaştığımızda önemli bir dirence yaklaştığımızı bilmenizi isterim. O yüzden yukarıya yapılabilecek her harekette temkinli olma, hemen gaza gelmeme durumlarını değerlendirmenizi istiyorum açıkçası. Dolayısıyla biz aşağı hareketlerde de yukarı hareketlerde de şuranın benzeri bir durum bu bölge için de geçerli. 3293 civarından geçiyor şu an. Yani bu aralıkta biz kararsızlık yaşıyoruz ve sıkışmaya devam ediyoruz. Yakın destek direnç bölgelerimiz bu şekilde. Yani kısa hareketleri trade eden arkadaşlar için de bunu da paylaşayım. Hemen haftalık senaryomuza da bakalım altında. Söylediğim gibi trendimiz hala devam ediyor. Şu bandı hala kaybedebilmiş değiliz bu kanalımızı. Bu kanalı kaybetmemiz halinde biz aşağıdaki destek seviyelerini konuşabiliriz. Bu hafta mesela 3309'a kadar herhalde bir iniş oldu. Şöyle yakından bakayım tabloya. Bizim 3307 idi destek seviyemiz. Evet, 3309 gibi, 3310 gibi bir iniş görmüşüz. O bölgeden tepkisini alarak hareketlerini yukarı doğru devam ettirmiş. Şu an yani geçen haftaya yakın bir kapanış yaptık diyebiliriz. Yeni haftadaki majör destek ve direnç bölgelerini hemen şöyle işaretleyelim. Yeni açılacak haftalık mumda bu bölgelere de dikkat etmek gerekiyor. Olası bu bölgelere hareketlerde destek ve direnç noktasında önemli olacaktır bu bölgeler. O yüzden bu bölgelere gelecek hareketlere dikkat etmek gerekiyor. Direnç bölgemiz önümüzde 3486 görünüyor. Bu arada 3486 haftalık majör desteğimiz, majör direncimiz. Biraz önce bahsettiğim 3400 civarı bölgede yine majör bir direnç bölgesi. O yüzden orayı da değerlendirmeniz gerekiyor. Önemsemeniz gerekiyor. 3318 civarı destek bölgemiz olacak. Kanal desteğimiz bu bölgenin kaybı halinde 3148'e kadar geri çekilmeleri görebiliriz. Onun altında da zaten trend desteğimiz olan 2976 bölgesi var. Bu bölge her zaman, yani zaman her zaman altının lehine doğru ilerliyor dediğim bölge aslında bu. Bir ara bu bölge şuralardaydı. 2800 civarından geçiyordu. Şimdi 2976'da, zamanla 3000, 3100 devam edecek, gidecek. Bu trend desteğine kadar inme senaryosunu çok beklemesem de olası inişlerde bence güzel bir alım fırsatı verecektir. Ama iner mi? Çok da beklediğim bir senaryo değil. 3148 bölgesi yine önemli bir destek bölgesi olarak eğer aşağıya kırılımlar görürsek bizi karşılayacak bölge olacak. Altınla alakalı senaryomuz bu şekilde. Şimdi de gümüş analizimize geçelim. Gümüşü de değerlendirelim hızlıca.
Gümüş grafiğimiz de bu şekilde. Majör tablomuz bu oluyor. Şöyle biraz uzaktan da göstereyim. Gayet pozitif bir şekilde hareketlerini sürdürüyor gümüşte. Zaten gümüşle alakalı altından daha pozitif olabileceğimiz evrelere yaklaştığımızı daha önceki analizlerimizde konuşmuştuk. Çok sık gümüş analizi yapmadık ama yaptığımız analizlerde bunun sinyallerini açıkçası gördüğümüzü belirtmiştim. Gümüş dediğim gibi altından daha iyi performans vermeye başladı son dönemde. Şu an önemli bir direnç bölgesindeyiz. Şurada gördüğümüz bölge bizim için önemli bir direnç bölgesi. 39-34 gibi geçiyor. Şuradaki yeşil kanalın üzerindeki günlük kapanışlar bizi yukarıdaki direnç bölgesi olan 41.85 civarına kadar götürebilir. Aynı şekilde önümüzde ilk direnç bölgesi de 38.54 civarından geçiyor. Bu bölgenin aşımıyla biz 39-34'e kadar gidebileceğimiz bir bölgeyi kazanmış olacağız. Buranın aşımıyla dediğim gibi 41.80 civarı bölgeleri hedefleyebiliriz. Şurada kırmızıyla belirttiğim bir trendimiz var. Bunu da biraz kalınlaştıralım, daha net görünsün. Kırmızı trendi takip edebiliriz. Yani bu trendi çekip takibini yapabilirsiniz. Bu trend kırılması halinde 36.16, 35 civarına, 35-37 civarına inişler gümüşte görebiliriz. Aynı zamanda şöyle baktığımızda bir sıkışma senaryosu da burada görüyoruz. Eğer şu yeşil direnç bölgesini biz aşamazsak, direnç kanalını aşamazsak burada gümüş sıkışmaya devam edecek. Şöyle bir hareket gözlemleyebiliriz. Trende inip tekrar devam edip şu bölgelerde artık kırılım yapmasını bekleyebiliriz. Böyle bir harekette gözlemleyebiliriz gümüşte. Yani gümüş pozitif şekilde devam ediyor fakat önemli bir direnç bölgesinde olduğumuzu belirtmek isterim. Burada 39-34 aşılmadan herhangi bir yükselişten bahsetmemiz artık söz konusu değil. Bu bölgenin üzerinde günlük kapanışlar, net kapanışlar, teyitli kapanışlar görmemiz lazım. Buranın destek olduğunu görmemiz lazım ki gümüş yukarı hareketlerini hızlı bir şekilde sürdürebilsin. Bu bölgeleri takip ederek, önemseyerek gümüş işlemlerimize bakabiliriz. Şimdi de biraz şeyden konuşalım, Bitcoin'den konuşalım. Bitcoin'le alakalı da hemen ekranımızı ayarlayalım. Evet, daha önce Bitcoin'le alakalı analizimizde, geçen haftaki analizimizde Bitcoin'den bahsetmiştim. Altınla Bitcoin arasındaki geçişlerden falan bahsetmiştim. Şu bölgenin aşımıyla biz 124 bin civarına gidebiliriz demiştim. 124 bine gidemedi ama 123 bin, 141 civarından satış geldi ve ardından bu bölgenin altındayız hala. Yani şuradaki düşen ve yükselenin denge bölgesinin altındayız. Dolayısıyla altında kaldığımız sürece bizim hedefimiz 113.900 civarından geçiyor şu an. Bu zamanla aşağı doğru iniyor. 113.900 civarı diyebiliriz buna. 113.900 civarına doğru geri çekilmeleri bekleyebiliriz. Onun altında da eğer oraya da geçersek 110.000 civarına, 109.000, 110.000 civarından bizim trend desteğimiz geçiyor. Trend kanalımızın desteği bu bölgede önemli olacaktır. Buraya kadar geri çekilmeler dediğim gibi Bitcoin'de herhangi bir majör bozulma bize göstermez. Trende bir onay alma hareketi, tekrardan destek testi gibi bir test gerçekleşebilir. Buranın üzerinde kapanışlarla beraber, yani 118.998'den, yani 119 gibi bir bölgeden geçiyor şu an. Buranın üzerinde net kapanışlar, tutunma görmemiz halinde yükselen denge bölgesi bizi karşılayacak. Şuradaki kesik çizgiler. Bu kesik çizgiler şu an itibariyle 120.500 civarından geçiyor. Buranın üzerinde kapanışlarla yine bir sonraki düşen destek direnç bölgemiz olacak olan denge bölgesine geliyoruz. Onun üzerinde de 128-130 binli bölgeler var. Yani burası aslında kritik bir eşik gibi duruyor. Buranın üzerinde kapanışlarla biz yukarıda 130 bine kadar gidebileceğimiz bir alan açacağız. Tabii ara direnç bölgelerimiz var. Ama bu ara direnç bölgelerini de aşarak 130 bine kadar gidebileceğimiz bir bölgeyi kazanmış olacak Bitcoin. Bunun altında kalmaya devam edersek günün birinde biz bir şekilde şuradaki destek bölgesini 113.900'den geçiyor şu an. Onun altında da 110.000 civarından geçen destek bölgesini, trend desteklerini görmüş olacağız. Buranın altında da yine önemli bir destek bölgesi olan 108.300 civarından geçen bölgemiz var. Bu bölgelere dikkat ederek Bitcoin'de takip edebiliriz. Şimdi de son olarak Euro USD'ye bakalım. Euro USD'deki tablomuzda aslında gayet net. Orayı da biraz değerlendirip artık analizimizi sonlandıralım. Şimdi Euro USD'deki tablomuz bu. Önümüzdeki destek bölgesi, ilk destek bölgemiz 11.15'ten geçiyor. Bu 11.15 altında eğer biz bir kapanış görürsek günlük tabloda o zaman 1.14'e kadar geri çekilmeler mümkün. Yani 1.14 civarı, öyle bakalım. Çünkü açısal olarak değişiyor. 1.14'e kadar geri çekilmeler aslında mümkün olacak. Direnç bölgesi olarak önümüzde şu an bizi zorlayan 1.16.610 bölgesi var. Bunun üzerinde 1.17 bölgesine doğru hareketler gelecek. 1.17 bölgesinin de aşımıyla 1.19 bölgesine doğru hareketleri gözlemleyebiliriz. Euro USD'de bu bölge yine önemli bir direnç vazifesi görecektir. Aşama aşama bunları takip edebiliriz. Önemli destek direnç bölgelerimiz buralar. Çok beklemesem de 1.14'ün kırılmasıyla 1.24, 1.12'ye doğru geri çekilmeleri de Euro USD'de görmemiz muhtemel. Ama dediğim gibi şu an herhangi bir negatif senaryo görünmüyor. Teknik olarak Euro USD'de bir süre daha belki geri çekilmeler görsek de veya şu bölgeyi test etsek de buradan tekrardan toparlanma hareketlerini görebiliriz. Ama önemli direnç bölgeleri önümüzde var. 1.17'ye ve 1.19 bölgelerine çok dikkat etmeliyiz. Yukarı hareketlerde bu bölgeleri önemsemeliyiz diye düşünüyorum. Bu hafta bu şekilde 4 tane enstrümanı analiz ederek tamamladık. Bu şekilde 4 analizi de yaparak 4 tane 5 tane enstrüman analizi eğer hoşunuza gidiyorsa bunları yorumlarda belirtirseniz ben de bundan sonraki hazırlayacağım analiz videolarını bu şekilde farklı farklı ürünleri de analiz ederek yayınlamak istiyorum. Ya da sadece işte önemli dönemlerde diğer enstrümanları ağırlıklı olarak altını yine yorumlayabiliriz. Burada biraz sizin önerilerinize göre şekillendireceğim bu tabloyu. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Eğer faydalanıyorsanız videolarımdan, içeriklerimden yorumlarda beğenilerinizle desteğinizi bekliyorum. Aynı zamanda eşinizle, dostunuzla da paylaşarak kanalı ve beni destekleyebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı haftalar diliyorum. Görüşmek üzere.